Herkese selamlar arkadaşlar. Asi Gölge kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanalımın birinci videosunu çekeceğim. Çok işim olduğu için arkadaşlar, köyde olduğum için çekemedim. İsterseniz bugün görevlerimizi yapıp yarın da video çekeceğim arkadaşlar. Bugün saat 2.30-3 gibi arkadaşlar PUBG videosu çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu videoya 10 like ya da 15 like gelirse bu serinin ikinci devamını çekeceğim arkadaşlar. Dilerseniz görevlerimize bakalım. Rosa ile 3 maç atarım. Çift hesaplaşmaya girip ve kazanıyorum arkadaşlar. Yarın gördüğünüz gibi mega kutu açacağım. Bugün 9 olurum herhalde. Çok kötü harita geldi ya. En sevmediğim haritalardan biri arkadaşlar bu. Ve arkadaşlar abimin kanalı Burak Yetiş. Ona da abone ve videolarına like atmayı unutmayın. Onu da böyle bir 1500-2000 abone yapın arkadaşlar. Yaparsınız. Ben de şöyle bir 200 abone yapın. Onu da 2000 abone yaparsınız. Çok sevinirim. Hemen şöyle bir şurada yok. Buralar kalabalık. Biz kaçalım. Colt gel oğlum buraya. Ağzınızı gözünüzü kırarım lan sizi. Abi ben bir şey demedim. Git lan. Tamam ben bir şey demedim ama ya. Hı. Ne oldu, atamıyor değil mi? Colt gelsene. Aha. Yıldırım düşecek. İşte bu. Git lan. Abi. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yapma tamam abi, tamam. Bir şey yapmayacağım bir dahakine. Bir dahakine hiçbir şey yapmayacağım ya. Colt oynamıyor gördüğünüz gibi. Kaybettim ya. -5 yedim. Bir şey olmaz. O hesaplaşmada şey. Hesaplaşmayı da yaparım. Başka görev yok mu ya? Ben bunu sevmiyorum ya. Nita, El Primo.
El Primo yapalım ya. Arkadaşlar. Hemen şöyle çift hesaplaşma. Eğer bunda yenilirsek teke gireceğim çünkü mal gibi oynuyorlar herhalde. Ha, internet kasıyor. Çok kötü oldu ya. O tutacak hale geldi. Güzel. İyi oynuyorsun değil mi lan? Yumruklarım ha. Yahoo. Arkadaşlar Brawl Stars'ı yüklemediğinizde Brawl Stars'ı yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. PUBG'yi de yükleyebilirsiniz. Bilgisayarınıza ve tabletinize ya da telefonunuza varsa arkadaşlar onları yükleyebilirsiniz diye tavsiye ediyorum. Ucuz yırttım arkadaşlar. 10 aldım herhalde. Oğlum tutacak ama. Aa bak gittin öldün. Gittin öldün. Gitme dedim ben sana. Allah Penny. Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi. Aa. Oğlum ben... Allah belanı versin tutacak hale. Oğlum biz kasamıyoruz ya. Kupa kaybediyoruz biz. Neyse bu el kazanacağım. Kesinlikle kazanacağım bak. İsiyor. Arkadaşlar video bitti mi size bir tane kanal göstereceğim. Abimin kanalını ve arkadaşımın kanalını göstereceğim. Onlara da abone ve like atmayı unutmayın videolarına. Arkadaş ya şimdi de Barley mi takıldı ya? Bir abi gidin ya. Sıkıntılı mısınız kardeşim yani? Aa! Lan her taraftan adam çıkıyor, bu ne? Allah sana. Git lan. Ben seni sevmiyorum. Pis. Pislik. Pislik. Gel lan buraya. Kardeşim ben ne yapıyorum ya? Oğlum ben puan kaybetmeye gelmişim. Kaç puan kaybettim ki? Bayağı bir kaybetmişim. Ben bence kupa kasayım. Ne kasam?
Şöyle alayım şeyimi. Ne kasam? Ha, Emz 20 yapalım arkadaşlar. Öğrenci Emz. Öğrenci Emz bir kere gelmişti arkadaşlar. Hatta 30 taşa falan gelmişti. Pek hatırlayamıyorum. 4 ay falan olmuştu yaklaşık. Ya Nani çok güzel arkadaşlar, çıkmıyor. O yüzden ben şimdilik taş biriktiriyorum. Dükkana şeyler geliyor ya. Destansı, gizemli falan geliyor ya. Heh, onları alacağım arkadaşlar. Efsanevi de alabilirim. O kadar taş birik. Hadi bakayım. Sen gittin. Gel bakayım. Uy. Pusucu. Git. Nani git. Nani. Nani. Ya al işte üstüne zıplar. İşte bu Nani. İşte bu adamın dibisin Nani. Oğlum bir canla yırttım. Ha yine oynuyor bak nereye götürecek. Ana. Işınlandı mı lan Nani? İşte birinci Nani, helal olsun sana, helal. Hani bir el daha oynayabiliyor musun benimle? Ya oynamadı.
Hashtag I'm gonna win everything.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar videomuz olsun. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi bay bay.